Federasyon başkanı, buna bir itirazım yok. Ama görüşmeden sonra da çıkıp mesela Galatasaray'ın şikayet ettiği pozisyon var. Beşiktaş'ın şikayet ettiği pozisyon var. Beşiktaş'ınki haklı, ya Galatasaray'ınki de olur öyle şeyler deyip geçiliyor mesela. Neye göre mesela? Ve bu federasyon başkanı ağzından dilleniyor. İbrahim Bey demeçlerine dikkatli olursa kimse böyle bir yafta vurmaya çalışmaz zaten. Hani bunun algı olduğunu düşünüyorsa bunun da uygulamasını da yapması lazım. Mesela Galatasaray rakip ceza sahasında açık ara en fazla oynayan takımken rakipleri artı 4, artı 5 penaltı alıyorken, hani aldığı penaltıyla karşısına çalınan penaltı farkından bahsediyorum. Galatasaray nasıl eksi 4 oluyor? Biraz da buna bakmak lazım. Mesela meyvelerini verdi meselesi de biraz kartlarla alakalı. Ya çok da umurumda değil yani. Hani bir pozisyon sarı kartlıkta sarı kartlıktır. Sarı kartlık devasa önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir penaltı değil mesela. Ama bu sarı kart gündemi yapıldıktan sonra öncesi ve sonrasına bakarsan ciddi bir fark var. Ha, çok da beni ilgilendirmiyor dediğim gibi çok yani ve sarı kartsa versinler abi, geçsinler. Ama böyle bir düşüncenin olmasını da çok haksız bulmuyorum. En azından böyle bir düşünceye Galatasaraylıların sahip olması çok garipsemediğimi düşünüyorum. Sarı kartlara bakıldığı kadar bir de penaltılara bakarsanız müteşekkir olurum. Devam edelim.